Ali Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım Ali, <laughs> yaşım otuz beş, buralıyım. Fatsa doğumluyum. Ee, bu sektörde kırk yıldan beri babamla beraber yürüdük tabii. Ben değil ama ben babamdan devraldım. Babamla nasıl öğrendiysem o şekilde yürütmeye devam ediyorum. Yani bu
Fırında değil de odun ateşinde pişiyor olması büyük bir avantaj. Bunun yanı sıra kullandığınız maya yöntemleri ve unun kalitesi de önemlidir diye düşünüyorum.
tabii. Tabii, evet onlar da var. Yani e, aslında acele edilecek bir meslek değil bu da. Damak tadını buradan biraz daha çok alıyor. Dediğim gibi yani isteyerek yaptığın zaman oluyor aslında bunlar. Bu yani.
Bu şekilde hem çok daha sağlıklı hem çok daha lezzetli ekmeklere ulaşıyorsunuz ve Fatsa halkına sunuyorsunuz.
Tabii. Öyle.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Bir başka programda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.